Hepinize çocuksu günler diliyorum. İçinizdeki çocuğu kaybetmeyin diyorum. Ama bazen içinizdeki çocuğu kontrol etmeyi öğrenin. Neden mi böyle söylüyorum? Çünkü bizim yeni bir oyuncağımız var efendim.
Evet.
Elimizden bırakmıyoruz. Her yere onunla giriyoruz. Cebimizden çıkarmıyoruz, ruhumuzdan çıkarmıyoruz, gözümüzü açıyoruz. Hemen başlıyoruz onunla oynamaya, izlemeye, görmeye, bakmaya. Akşam yatarken yine onun karşısında. Neden bahsediyorum sizce? Evet, cep telefonları.
Cep telefonları.
<laughs> Ve tabii ki çok sevgili dostum, hepinizin tanıdığı iç hastalıkları uzmanımız Doktor İrfan Berber benimle. Hoş geldin İrfancığım.
Merhaba Merveciğim.
Evet, yeni oyuncağımız, erişkinlerin yeni oyuncağı cep telefonları. Ne kadar masum. Masum mu?
Bilinmez.
<laughs>
Zor soru. <laughs>
Zor soru değil mi?
Sosyal olarak masum değil. Bu.
Sosyal bağımlılığı hiç konuşmuyorum şu anda. Ben tıbbi açıdan, yani vücudumuz için zararlarından bahsediyorum.
Kesinlikle masum değil. Çok tartışılan bir şey. Yıllardır da tartışılıyor. Tartışılmaya da devam edecek bence. Gittikçe aşırı miktarda bir kullanım söz konusu.
Evet, ne kadar mesela dünyada ben yeni baktım 7-8 milyar insan cep telefonu kullanıyormuş.
Evet.
Cep telefonu kullanma yaşı,
2 yaşına kadar oyuncak için indiğinde,
oyun oynama yaşı 2 ay.
evet, 6 yaş itibariyle de 2 yaş, 2 yaş, 6 yaş itibariyle de birebir artık kullanıyorlar.
2 ay mı 2 yaş mı? 2 yaş. 2 yaş. Yani 6 yaştan itibaren çocuklarımıza telefon kullandırtırıyoruz. Ne akla hizmet. 2 yaşından itibaren de cep telefonundan ve tabletlerden oyun oynatıyoruz. O da ne akla hizmet. Ben buraları ayrıca konuşurum. Bugün erişkinler için daha çok konuşuyorum. Cep telefonu nasıl çalışıyor öncelikle?
Cep telefonu radyo dalgalarıyla çalışıyor.
Hı hı.
Radyo dalgalarının yaydığı düşük bir radyasyon dalgası söz konusu.
Hı hı.
Cep telefonumuz cebimizde olduğunda o en yakın baz istasyonundan çekiyor radyo dalgalarını ve absorbe ediyor.
Hı hı.
Ona bağlı olarak da bir iletişim, şifrelenmiş bir dalga daha sonra sözel ya da görsel bir hale geliyor, ses haline geliyor ve onu biz de o şekilde mesajlarımızı alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Baz istasyonları burada çok önemli. Çünkü baz istasyonları milyonlarca telefondan gelen o radyo dalgalarını yayıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaydıkça da siz kullanmasanız bile yanınızdaki arkadaşınız telefonla kullanıyorsa, o anda konuşuyorsa onun absorbe ettiği dalgaları siz de kısmen de olsa absorbe ediyorsunuz.
Ay, evet. Hı hı.
Radyo dalgaları ile ilgili olarak çok tartışma var zaten.
Yani radyasyon yayıyor mu bu radyo dalgaları?
Evet, ama radyasyon, iki çeşit radyasyon var. Bir tanesi iyonize eden radyasyon, bir tanesi de non-iyonize.
Hı hı. Evet.
İyonize etmek demek, radyasyonun bulunduğu ortamdaki atomlardaki elektronu koparma gücü demek.
Hı
O elektronu kopardığı zaman yapıyı bozuyor zaten.
Evet.
Ve bu çeşitli dokulardaki elektronlar ya da hücrelerdeki atomlardaki bozulduğunda DNA'nızı da bunun içine koyun.
Evet. En önemlisi de bu zaten.
Böyle bir durumda
DNA'nın da yapısını bozabiliyor.
aynen, aynen bozulmaya neden oluyor.
İyonize radyasyon.
Ama cep telefonlarında kullanılan radyasyonun iyonize etme gücünün çok çok düşük olduğu.
Non-iyonize değil.
Non-iyonize değil ama çok düşük.
İyonize ediyor ama çok düşük ediyor.
Aynen. Bir elektronu koparmaya yetecek gücü yok.
Ama DNA'yı bozacak gücü var mı?
Isıtıyor. Elektron kopararak değil ama dokulardaki enerji miktarını arttırıyor. Isıtıcı bir özelliği var.
Hı hı.
Öyle olunca kulağınıza koyduğunuz zaman iç kulaktaki, orta kulaktaki sıvıyı, BOS'taki sıvıyı yaklaşık olarak evet, beyin omurilik sıvısını 0,1-0,3 santigrat derece arasında bir ısıtma gücü.
BOS dediğimiz beyin omurilik sıvısı. Hı hı. Ay 0,3 de az değil yani.
Evet. Ve BOS'un yani beyin sıvısının hassasiyet yani dengesinin değişmesi yaklaşık 0,5 yani yarım santigrat derece.
0,3'ün cep telefonu çok feci.
0,5 ve 0,3. Yani böyle bir durum var ve ısınmayla beraber hücre yapısının bozulabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Cep telefonları çıktıktan sonra bu konuda o kadar çok çalışma yapılmış ki farklı farklı gruplardan farklı farklı çalışmalar gelmiş. Bir dönem beyin kanserleri, özellikle gliom grubu en kötü seyirli olan
Evet, evet. Ben de onu soracaktım. Kanseri arttırıyor mu diye.
en kötü seyirli kanserlerin bununla beraber arttığı ile ilgili veriler toplanmış.
Özellikle beyin tümörlerinde değil mi?
Beyin tümörleriyle ilgili olarak veriler gelmiş ama daha sonra Dünya Sağlık Örgütü'nün kanserle mücadeleyle ilgili bir komitesi var.
Hı hı.
Onların yaptıkları çalışma hayır diyor.
Hı.
Şimdiye kadar kanıt düzeyi yeterli değil diyor.
Hı. Yani yapmıyor.
Ama yine de kanserojen grubunda 2B'ye yerleştiriyor cep telefonunu.
Ama yine de soru işareti. 2B ne demek? Biz izleyicilerimize onu anlatalım.
2B pek çok maddenin içinde olduğu, yani tüstülenmiş etin bile aynı grupta olduğu bir kanserojen olabilme potansiyeli olan
Hı. Yani kanserojen değil ama potansiyeli olabilecek henüz bilmediğimiz.
var.
Hı hı.
Evet, o gruba bunu sokuyor. Ama ondan sonra farklı farklı telekomünikasyon grupları hayır değildir diye çalışmalar yayınlıyor. Şu ana kadar kanser yapar diye netleşmiş bir çalışma veri yok elimizde.
Hı hı. Kanıtlanmış bir şey yok.
Yok.
Ama yapmaz diye de yok.
Kesinlikle. Telefonların o radyasyonu emme gücüne SAR denilen bir özellik deniliyor. Ve bu farklı farklı cep telefonlarında farklı farklı. Yani o radyo dalgalarını emme gücü birbirinden farklı cep telefonlarında.
Hı. Hı hı.
Onun için siz hangi telefonla çalışma yapıyorsunuz?
Hı. Ne olmalı bu?
Etrafınızdaki
Yani mesela telefon alacağız biz onu.
mümkün olduğunca en düşük düzeyde olmalı.
En düşük SAR.
Evet, en düşük SAR düzeyinde olmalı.
Hı hı.
Bu mümkün olduğunca az radyo dalga Emen grup demek.
Hı hı.
Şimdi ama etrafımızda bir sürü baz istasyonları var.
Ya benimkisi emmiyor da seninkisi emiyor.
Aynen.
Yani her an, her yerde, her şekilde elimizde telefon var.
Öyle olunca bir de şimdiye kadar yapılmış çalışmalar, hadi 20 yıllık çalışma. Bu 20 yıllık çalışma içerisinde kullanılan cep telefonları farklı, kullanma sıklığı farklı.
Tabii şimdikiler farklı. Tabii.
Zaman içerisinde teknolojiyle beraber daha çok kullanır hale geldik.
Valla pandemide, hele ki pandemide, pandemi döneminde bu araştırmaları sıklaştırmak lazım bence.
Artık iletişim için değil, bambaşka şeyler için. Hiç öyle bir şey yapmamışlar gibi.
Pandemiden kafamızı kaldıramadığımız içindir muhtemelen.
Aynen. Kaldı ki bence hani bu çalışmaları yapmak için de çok hevesli değiller. Çünkü
Çünkü arkada çok büyük bir ekonomik şey var lütfen yani.
kesinlikle.
Bize mi kaldı o iş?
<laughs> Onun için hani gelecekte bu tür çalışmalar ne kadar daha önümüze gelir, ne kadar güvenilir olur, bu tartışmaya çok açık bir durum.
<laughs> Evet, evet. Çok, maalesef ya, maalesef. Peki, son dönemin en korktuğumuz ve yaşadığımız 2 yılımızı harap eden Covid enfeksiyonu. Cep telefonuyla bulaşır mı?
Bulaşır.
Hı, nasıl bulaşır?
Pek çok enfeksiyon bulaşır. Covid de bunlardan bir tanesi.
Bir sürü mikroorganizma elimizde olduğu için her şekilde bulaşır diyorsun.
Kesinlikle. Ve cep telefonları artık bir parçamız oldu, elimiz gibi. Hiç bırakmıyoruz ki.
Yok zaten hakikaten mesela cebimde herhangi bir şekilde unuttuğum zaman falan kendimi çıplak hissediyorum.
Evet.
Böyle bir şey yok yani, eminim sizler de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur.
Aynen.
Gerçekten cep telefonum yoksa eyvah eyvah eyvah.
Evet. Panik oluyoruz.
Yani çok panik oluyoruz. Bir de anksiyetesi var yani bu işin, değil mi?
Kesinlikle.
<laughs>
Cep telefonu bütün gün elimizde. Farklı farklı yüzeylere de koyuyoruz.
Elbette.
İnsanlar hapşırıyor, tıksırıyor, elini ağzına burnuna getiriyor, sonra cep telefonunu tutuyor. Ya da bir mekanın üzerine tükürükle beraber, sekresyonla beraber gelen mikroplar oluyor. Siz üzerine koyuyorsunuz. Sonra parmağınıza, sonra parmak ağza gidiyor, buruna gidiyor ve aynen Covid, influenza, dizanteri bir çalışma var.
Ay evet. Göze gidiyor. <laughs>
Çok enteresan geldi. Neredeyse bağırsağımızdaki kadar E. coli izole edilmiş.
Ciddi olamazsın. Ay, bağırsağımızda en yaygın olan mikroorganizma E.
E.
coli.
coli. Dizanteriye kadar pek çok enfeksiyonun da kaynağı.
Kaynağı ve bağırsaktaki miktardan fazla cep telefonunda bulmuş.
Evet.
Vallahi çok doğrudur. Tuvalete bile onunla giriyoruz yavrum ya.
Aynen.
Gerçi biz el yıkaması iyi bir milletiz diğer ülkelere bakarsak nispeten.
Ha, evet.
Pandemide de bu bir tık daha arttı çok şükür. Ama tabii ki. Peki ne yapalım cep telefonlarını?
Yani aslında kullanmaya sınır getirmeye çalıştığımızda otomatikman zaten bu ilişki azalacak.
Temizleyelim mi? Bunların hepsi azalacak.
Ama onun dışında dezenfekte etmeyi bilmemiz lazım.
Doğru.
Belli aralıklarla, dezenfektanlarla silmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve her bilip bilmediğimiz her yere elimizden çıkarıp koymamamız gerekiyor.
Doğru. Bir yandan da şöyle bir şey var. Özellikle benim yaş grubum gibi orta yaş grubunda şekerim. <laughs> Hemen orta yaş oldum ama altına lütfen yorum istiyorum. Hayır hocam orta yaş değilsiniz diye. Teşekkürler şimdiden. Yani böyle akomodasyon, yani odaklanma sorunu var artık, biz yakını görmemeye başlıyoruz. Bu cep telefonlarını bu kadar kullandığımız zaman bu görme problemlerine de yol açıyor muyuz acaba?
Kesinlikle. Çünkü cep telefonları zaten yakından görme ve okuma, takip etmeye göre planlanmış, yapılmış araçlar.
Evet.
Devamlı gözünüz bu şekilde ve oradaki görüntüyü, grafiği devamlı bir yakını görmeye ayarlanmış, kırmayı ona göre ayarlanmış gözlerle geziyorsunuz.
Evet.
Öyle olunca belli bir zaman sonra göz yorgunluğu başlıyor.
Sende de var mı İrfan'cığım? Hani şu baş parmağımızla işaret parmağımızı şöyle yapıyoruz ya, büyütüyoruz ekranı. <laughs>
Ben onu olmasın diye gözlük takıyorum artık.
Bazen ben okuyamadığım bir şey olduğunda refleks olarak şu hareketi yapıyorum, sonra da gülüyorum. Kağıdın üzerine falan saçmalama diyorum, ne yapıyorsun? <laughs> Hayatımızın içine girdi yani.
Ama kesinlikle, kesinlikle göz yorgunluğu oluyor, kızarık göz oluyor, baş ağrısı çok fazla oluyor, boyun ağrısı çok fazla oluyor.
Evet, kuruma gözde.
Bunun gibi bir sürü sıkıntı beraber gidiyor.
Ha bir de şöyle var. Şöyle var.
Evet.
Yani omzumuza koyup kulağımıza dayayarak öbür elimizle de iş yaparak cep telefonuyla çok konuştuğumuz oluyor.
Evet, ara veremeyiz konuşmaya.
Veremeyiz, veremeyiz.
<laughs>
Peki ne yapalım? Atalım bu cep telefonlarını. Taş devrine mi dönelim? Telekomünikasyon hayatımızın vazgeçilmezi. Ne yapacağız İrfan'cığım? Hadi çocuklara geç verelim.
Yani tamamıyla uzaklaşmanın imkanı var.
Ama
Yok yani şu anda.
evet.
Var mı? Yok böyle bir şey.
Ya ben telefon kullanmasam bile gittiğim yerde wireless var. Yanımdaki de telefon var. Onunkinde bilmem ne var. Var da var yani.
Elimiz ayağımız bir şekilde yani toplumla bütün olmalı.
Evet. Ne yapacağız peki? Ne kadar az etkilenebilmek için neler önerirsin bize?
Bununla ilgili olarak öncelikle günlük konuşma miktarına bir sınırlama koymamız gerekiyor.
Hele ki bizim gibi doktorlarda.
Eğer uzun süre konuşacaksak bizim gibi doktorlar <laughs> kulaklık kullanmalıyız.
Ya bizi az arayın yani, anladınız mı? <laughs>
Hoparlörü açarak oradan konuşmalıyız.
Yani o ısınmayı vücudumuzdan uzaklaştırmak için ya hoparlörle uzaktan ya da kulaklıkla.
Aynen.
Evet.
Ve ilginç olan bir şey var. O radyasyon dalgalarının, radyo dalgalarının diyelim daha doğrusu, en çok çekildiği, emildiği dönem o ilk arama dönemiymiş. O nedenle telefonu çevirdiğinizde daha çalıyorken yapıştırmamanız gerekiyor.
Yapıştırmamak lazım.
Ancak konuşulmaya başlandıktan sonra, onu görmeye başladıktan sonra özellikle kulağa getireceksek getirmemiz gerekiyor.
Evet. Bir de asansörlerde. Asansörlerde benim de öyle bir yazı okumuştum. O telefonu aramak, ararken girmeyi hadi geçtim ama aramak tamamen kat kat daha arttırıyor.
Hı hı.
Çok izole bir alan olduğu için.
Evet, evet.
Cep telefonunu elimizde hemen yanı başımızda saklamamamız lazım. Gün içerisinde kullanmadığımız zaman çantamızda mümkün olduğunca bizden uzak dursun. Gece uyurken odamızda başımızın yanında bırakmamamız gerekiyor.
Ay işte bu en önemlisi ya. Lütfen yani hadi tamam biz meslek icabı aciller olduğu için, hastalarımız olduğu için bırakamıyoruz ama ne olursunuz cep telefonunuzun odanızda durmamasını sağlayın. Bir de ben küçük bir izninle bir şey söyleyeceğim. Birçok anne de görüyorum bebeğini emzirirken bir elinde de cep telefonuyla emzirme seansında cep telefonuna oynuyor ya da sosyal medyada takılıyor. Lütfen en kıymetliniz çocuğunuz emzirirken o cep telefonlarını uzağa bırakın. Özellikle kendi odalarınızda da geçtim ama çocuklarınızın odasında onların beyni daha çok çok fonksiyon görecek. Daha büyüme gelişme döneminde beyin büyümesinin devam ettiği, bütün o nörolojik bağlantıların, sinapsların olduğu dönemde cep telefonu kullanmayın.
Öğrenmeyi kötü etkilediği biliniyor.
Öğrenmeyi zaten kötü etkiliyor. Biz ilk 2 yaşta ekran dahil, telefon dahil hiçbir şey istemiyoruz. Bir de bana geliyor hasta diyor ki ya benim çocuğum çok zeki doktor. Ne yapıyor diyorum. Cep telefonunu açmayı biliyor küçücük çocuk diyor. Yahu o zeka değil. <laughs> Onlar zaten anne karnından öyle çıkıyor.
Belki onu açana kadar zekidir de ondan sonra ne olacak onu da bilmiyorum.
<laughs> Sonrası belli değil yani. Peki o zaman kulaklık kullanalım, uzakta tutalım, yattığımız odada tutmayalım.
Onun kesinlikle. Diğer taraftan gözler için bir kural var.
Hı.
Gözcüler özellikle çok öneriyor, göz hekimi arkadaşlarımız. 20 kuralı.
Hı.
Baktığınız 20 dakikalık bir zaman ardından 20 metre uzakta bir yere 20 saniye bakın diyor.
Hı hı.
Yani oradan gözünü al.
Böyle nasıl bakalım? Böyle tabiri caizse bön bön, boş boş mu bakalım yoksa böyle ciddi ciddi mi bakalım?
Buradaki şey bence
<laughs> İşte bu benim içimdeki çocuk arkadaşlar. Bu benim içimdeki çocuğun konuşması, susturamıyorum bazen.
buradaki
Bön bön mü bakalım hocam, boş boş mu bakalım?
nasıl istiyorsan öyle bak Merveciğim.
<laughs>
Buradaki şey o akomodasyonu değiştirmek.
Evet, gözün odaklanmasını.
Uzak yakın ilişkisini değiştirmek bu öneriliyor.
Evet, evet. Yani 20 dakika telefonla biz haşır neşir olduk. 20 metre uzağa,
En azından 20 saniye bakıp odağımızı değiştirelim.
20 saniye, yani 20'ye kadar yavaş yavaş sayıp, evet.
Aynen. Onun dışında trafik kazaları.
Ay
Veriler trafik kazalarının cep telefonu kullanmayla beraber 3-4 kat arttığını söylüyor.
ya maalesef.
Hem yaya hem de araç içi trafik kazalarında.
Tabii. Hele ki kulaklıklı yayalar. Hiç etraftan gelen sesleri duymuyorlar. Ben çok korkuyorum gerçekten. Zaten telefonda da yani ekranla oynarken anlık bir dikkat değişikliği sürücünün kazaya davetiye.
Avrupa'daki ülkelerin bazılarında şeyler trafik levhaları değişiyor. İşte cep telefonu ile ilgili falan da levhalar yapmaya ve uyarıcı olmaya çalışıyorlar.
Ay ne güzel. Ne güzel.
O konuda dikkatli olmamız gerekiyor.
Ne güzel.
Tabii temizlik, yani hijyen, mikrop kaynağı olmasın cep telefonumuz diye.
Tabii.
Alırken dediğimiz gibi mümkün olan en düşük oranda radyasyon dalgası çekebilecekleri almak.
SAR seviyesi düşük olanı alacağız.
Onun dışında hepimizin yakında baş parmakları palet gibi olacak.
<laughs> <laughs> Bu bir evrimleşme.
Evet. Mutasyona uğrayacağız.
<laughs> Ay evet ya.
Yani DNA'mız bozularak değil, sadece çok kullanmaktan.
Evet. Belki serçe parmak yok olabilir.
Kesinlikle.
Rudimente olabilir.
<laughs>
Hani nasıl böyle bazı organlar gitti ya, evrimleşe evrimleşe atrofiye gitti bazı şeyler.
Kullanılmayan organ atrofiye gider.
Baş parmak iyice uzayacak.
Evet, böyle palet gibi baş parmaklarımız olacak.
Ay evet ya. Her şeyi pek tek parmakla idare etmekten.
Yani zaman içerisinde bu tür şeyler olabilir. El eklemleri, karpal tünel sendromları, parmak eklemlerindeki kireçlenmeler, bunların hepsi gelecekte bizi ciddi ciddi bekleyen sağlık problemleri olacak gibi görünüyor.
Evet. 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 Maalesef. Maalesef. Ne yapalım? Bizim şansımıza, bahtımıza da dünyanın bu çağı düştü İrfancığım.
Yani yapacak bir şey yok. Sadece dengeyi kurmak lazım, o kadar.
Yani dengeyi kurmak lazım. Yani ben mesela benim yaş grubuma özellikle sesleniyorum. Biz neler gördük, neler gördük.
Hani sen orta yaş bile değildin, ne gördün, ne zaman gördün?
<laughs> Ne gördük? Ya gencim ama gördük. Şimdi bir dakika. Biz ne gördük? İhtilal gördük. Kıbrıs çıkartması savaşını gördük. Ondan sonra kalkışmayı gördük. Ondan sonra pandemiyi gördük. Yani bir sürü Orta Doğu kaynadı, onları gördük. Türkiye'deki terörü, Körfez savaşlarını gördük.
Körfez savaşları falan vardı.
Bizim kısmetimize pandemi düştü. Bir de aynı zamanda telekomünikasyonun en yoğun olduğu elektronik bir çağı da gördük. İnşallah Allah'ım daha böyle bir dert göstermesin.
Başka bir şey gösterme.
<laughs> Ama tabii ki günümüzün vazgeçilmezi aslında birçok yerde de faydalı telefonlarımız. Ama dozunda, tadında ve
Sağlık açısından çok farklı programlar var mesela. Kan şekerinizi takip eden telefonlar, tansiyonunuzu takip eden, doktorunuza anlık bilgi gönderen programlar var.
evet, nabzımızı tabii bilgi gönderen. Evet.
Yani iyi tarafları da yadsınamaz.
Evet.
Ama dikkatli kullanmak ve her şeyde doz çok önemli. Yediğiniz, içtiğiniz, kullandığınız, soluduğunuz hava, her şeyde doz çok önemli. Onun ipin ucu kaçınca gidiyor.
Aynen. Evet. İpin ucunu kaçırmayın. Hani hep diyorum ya, içinizdeki çocuğu bırakın.
Evet.
Burada bırakmıyoruz içimizdeki çocuğu. Burada ciddi bir ebeveyn, hatta Madame Rottenmeier gibi. Hatırlar mısın onu?
<laughs> Evet.
<laughs> Hani Heidi'nin Clara'sı vardı. Clara'nın öğretmeni Alman, çok disiplinli, şöyle topuzu olan despot bir kadın.
Despot.
Madame Rottenmeier'in şeyi gibi ciddiyetinde telefonumuzu, disiplininde telefonumuzu elimize alırken düşünelim efendim.
Disiplininde.
Evet, yine çok keyifli bir sohbet oldu İrfan'cığım.
Umut ederim yardımcı olmuşuzdur. Bazı sorulara cevap bulmuşuzdur.
Kesinlikle, kesinlikle olmuştur. Kesinlikle. İnşallah bu videoyu izledikten sonra biraz daha düşünürüz. Efendim nasıl kapatıyoruz?
Hepinize çocuksu günler diliyoruz.
Gördünüz mü?
Sağlıklı, mutlu kalın.
Herkes öğrendi artık. Çocuksu Günler'de görüşmek üzere. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Podcastlerimizde hem Turkcell Dergilik'teyiz, hem Spotify'dayız, hem Fizy'deyiz. Artık daha nereye geleyim, bir evinize çay içmediğim kaldı. Ona da geleceğim yakında. Görüşmek üzere.